Yemekten kaynaklanıyor. Geçen gün zaten e, yemekçi arkadaşları uyardık. Hani e, tavuk gelmişti o zaman da. Tavuklar kokuyordu. Baya millet de şikayetçi oldu. Ondan sonra aradan iki gün geçince e, e, gece yarısı millet rahatsızlandı. İshal nedeniyle. Rahatsızlandı yani, olay bundan ibarettir yani. E, tavuk sote. En son tavuk sote yedik. E, büyük ihtimal tavuktan dolayı olmuştur.
Sorumlu biri demiyor ki mesela bu yemek gelip denetlenmiyor yani. Sorumlu biri yok şantiyede yani. Yemek vay çürük çıkmış, vay işçiler ölmüş, vay yani işçi şey yok yani. İşçi hakları diyorlar ya, gerçekten işçi hakları yok yani. Adamlar akşam gidip evlerinde her türlü yemeği yemiyor ama işçilere gelince öyle bir şey yok yani. Yani işçinin sağlığını düşünmüyorlar. Biz yüz defa, biz yüz defa söyledik ama hiç takan yok yani.